Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Çağrı işaretim Tango Alfa 1 Echo Victor ve ben eski bir telsiz zabitiyim. Bir telsizcinin 40 yıl mahkemede şahitliği kabul edilmezmiş. Böyle bir deyim var eskilerden kalma. Ve gerçek mi değil mi? Yani o kadar konu var, kimse işlememiş. Evet, gerçekten bizim 40 yıl şahitliğimiz mahkemede kabul edilmez mi? Bu konuya değinmek istiyorum. Çünkü bu bilinen bir şey. Yani belki siz duydunuz ama en azından benden duymuş oluyorsunuz. Hayır, tamamen toplumsal bir yargılama, yani toplumsal bir hurafe, uydurulmuş bir hurafedir bu. Daha sonra üstüne gittiğiniz zaman bu kelimenin İngiliz mahkemelerinde derler. Yani değil Türk mahkemesinde de İngiliz mahkemesinde. Oysa telsizciler en güvenilir adamlardır. Yani sıra dışı oldukları için toplum bizim yaptığımız mucitlik olaylarını, yani bizim yaptığımız öncülük, tuhaf hareketlerimizi algılayamadığı zaman hurafeler uydurur. Mesela denizciler için çok balık tutarmışız. Yani ben bir de denizcilik bölümü var. Halbuki adam seni tutar mı? Tutmaz. Yani balık tuttuğumuz çok ender görür. Hatta balık yemediğim 6 ay, 8 ay balık yemediğim olmuştu. Denizin ortasındasın, evet. Yani seni şirket bırakmaz, balık tutacak zaman bırakmaz. Bir charter'a bağlar, ondan sonra sen bak bakalım balık tutacak zaman buluyor musun? Bulamıyorsun. Biz denizciler çok iyi yüzermişiz. Bu da hurafedir. İşte her limanda, yani her denizci yüzmeyi bilmez. Bilmek de zorunda değil. Ve bu bilinen bir şey vardır ki en çok yüzmeyi bilen boğulanlar onlardır. Yani denizcinin bilmemesi bir avantaj. Çünkü cesaret edip boğulmakta, yani boğulma şeyine giriyor. Ama kurtulma teknikleri açısından bakarsak evet doğrudur. Her limanda bir sevgili, o da yalan. Adam zaten 40 yılda bir limana uğramışlığı var. 5 günde de yani herkes bacağını açık beklemiyor. Yani o da bir yalan açıkçası. Ama yetenekli ise adam yani geliştirmiştir yeteneğini. O da bir şey diyemem. O bir yetenek meselesi. Açıkçası şunu söylemek istiyorum. Biz telsizciler için 40 yıl mahkemede şahitliği kabul edilmez kelimesini kınıyorum. Bu eski bir bilinen bir şeydir. Çünkü insanlar bizi çözemedikleri zaman bir de bu Morse bilmeyle bağlantısı var.
O Morse bilme olayı insanların açıklayamadığı, biz onları dıdıt dıdıt kelimelerinden anlaştığımız için bizi deli yerine koydukların zamanlar olmuştur. İşte bu aslında Morse bilen telsizciler için geçerli. Çünkü bir Morse öğrenebilmek için bir insanın nereden baksanız 6 ay değil bir sene içinde, bir sene, bir buçuk seneden fazla kendini Morse alfabesine yetiştirmesi gerekiyor ki bir 80 hızda hem Morse'u alma hem mantıklı verebilmeyi öğrenebilmesi için. Bir telsizci için her gelen bir araba sinyali, arabadan çıkan bir korna sesi bir harf haline geliyor. Onun için bu gerçek değildir. Telsizciler gerçekten güvenilir. Mahkemede şahitliği en çok kullanılabilecek, inanılacak kişilerdir. Çünkü bunlar hem milliyetçilik içgüdüleri olduğu gibi vatanseverlik, birçok şey, yani yalan söylemez. Akıllı adamlarda yalan söylememe huyu olduğu için bu gerçek değildir. Yani bu hurafeyi uyduran bütün insan, bir akıllı insan olarak deli denmesinden ben hoşlanmam. Bir taraftan evet hoş tarafı vardır ama mantıken eğer düşündüğümüz zaman bir telsizcinin arkasından deli denmesinden hoşlanmam ve bütün meslektaşlarım, bütün bu hobi sahibi olan kişilerin de deli denmesinden hoşlanmam. Onlara da şu şekilde cevap verebilirim. Çünkü bu 40 yıl mahkemede kabul edilmeyeceği şeyi Morse alfabesiyle yani bildiğimiz için çoğumuz, yani eskiler bildiği için çıkartılmış. Yeni telsizciler bu hurafe kelimeyi bilmezler. Onlara da bir virgül işaretiyle cevap veriyorum. Da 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 da, artık hangi küfürü anlarsanız. Eğer bir Morse sinyalinde bir istasyonu bir arkadaş, bir telsizci çağırırsa ve ondan sonra hiçbir şey söylemeden bir virgül, yani virgül şu da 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 virgülü atarsa küfür etmek demektir. Bunu da bilesiniz. Onun için bu hurafeyi uyduran kişilere de bir virgül kelimesini hak ettiklerini düşünüyorum. Küfürün hangisini kabul ederlerse. Onların çünkü yani bilmiyorlarsa o zaman zaten telsizci değildir. Cevap veremeyeceklerdir.
Yani kısaca bu kelimenin, bu hurafenin çıkış sebebi bizim Morse bilmemizden kaynaklı. Ve de hoş değil tabii ama tabii bir mucitlik, biraz delilik azıcık vardır bunlarda filan düşüncesi askerdeyken de geçerli. Aman abi onlara dokunma, adamlar telsizci ya. Acayip hesap kitap bilen adamları koyuyorlar filan. Adamlar deli, biraz manyak. Onlar bilmem şöyle gibi bir takım kelimeler vardır. Bu toplumun bizden, mucitliğimizden, biraz ileri zeka olmanın şeyinden, normalin dışında olduğumuzdan kaynaklı bir hurafeden başka bir şey değildir. Aklınızda yani birileri size böyle bir şey söylerse bir telsizci olarak şu virgül işaretini de onlara ve benim bu videomu göndermeyi de unutmayın. Teşekkür ederim.